Bir ateist şunu diyebilmeli bence. Eğer yanılıyorsam, yani eğer bir ilah varsa ve ben bunu anlayamıyorsam sorun delillerde olmamalı. Çünkü Allah'ın varlığı konusu öyle sadece felsefecileri, profesörleri falan değil. Anadolu'daki okuma yazma bilmeyen bir teyzeyi de doğrudan ilgilendiren temel bir konuysa deliller çok açık, aşikar ve herkes tarafından kolayca görülüp anlaşılabilir şekilde olması lazım. Öyleyse nedir bu kadar tartışma falan? Neden ateizm özellikle de bilimin ilerlemesiyle bu kadar taraftar bulabiliyor? Belki sorun gerçekten de delillerde değildir. Gözünün önünde bir engel olan birisine renkleri ispat etmek için sürekli yeni delil göstermek saçma. Gözünün önündeki engeli kaldırmak zaten renkleri kendiliğinden görmesini sağlayacaktır. Son birkaç yüzyıldır ateistlerin ve hatta bizim de kafamızda kutsal halde duran bir kavram var. Allah'ın varlığı ile ilgili ne zaman mantıklı bir delil getirmeye kalksak kafamıza vurulan bir sopa bu. Bilimsellik. Bakın bu kelime hiçbir kutsal kavramın sahip olmadığı inanılmaz bir karizmaya ve sorgulanamazlığa sahiptir. Evrensel bir tanrı gibidir. Sizin bir dini inancınız varsa bile önce bu evrensel tanrıya itaat etmeli, onunla uyumlu olmalıdır. İşte bu yüzden günümüz bilim insanlarının çalışmalarında Allah'a atıf yaptığını asla göremezsiniz. Bilimsellik tanrısı buna çok kızar çünkü. Bu tabii son birkaç yüzyıl için geçerli olan bir şey. Daha önceki bilim adamları Newton'un falan kitapları Tanrı'ya atıflarla doludur. Ve eğer siz bu kutsal bilimsellik kavramının içine kamuflajla kendi felsefenizi yerleştirebilirseniz, ki bu şu anda naturalizme karşılık geliyor, artık sizin felsefeniz evrensel kutsal olacaktır. Ve ondan sonra şöyle cümleler duymaya başlarsınız. İşte Allah'ın varlığının delilleri.
Ama bu bir bilimsel kanıt değil, bilimsel bir kanıt değil.
Bilimsel bir kanıt değil.
Buna göre bir iddia için getirilen delillerin akla uygun, mantıklı olması yetmez. Bilimsel de olmalıdır. Bakın bu cümle çok önemli, tekrar ediyorum. Getirilen delillerin mantıklı, akla uygun olması yetmez. Bilimsel de olmalıdır. Nedir bu bilimsellikten kastedilen? Basitçe onu söyleyeyim. Bir şeyin varlığından söz etmeniz için onun mutlaka gözlemlenebilir, ölçülebilir, üç boyutlu uzay zamanın içinde bir yerde olması lazım. Yoksa varlığından söz edilemez. Yani işte diyelim evreni inceleyip yorum yapacağız. Gözlemlediğimiz olayları yorumlarken asla gözlemlenemeyen, ölçülemeyen şeylere atıf yapamazsınız. Bu baştan sorgusuz sualsiz konulmuş temel bir kuraldır. Laboratuvara sokup gözlemleyemediğiniz şeylerin var olma ihtimalinden bahsetmek velev ki mantıklı bile olsa asla bilimsel değildir, değeri yoktur, metafiziktir, doğaüstüdür, aşağıdır, hurafedir. Buna naturalizm deniyor aslında felsefede ve bilimsellik kavramının içine çok iyi kamufle olmuş durumda şu anda. Ve ateizm için çok temel bir inançtır bu. Bir, evet inançtır, bir ideolojidir. Ama şu anki bilim ve mevcut fen kitapları da maalesef bu ideoloji üzerine kurulu. Bu gördüğünüz gibi hiç objektif bir şey değil. Yani belli bir felsefeyi size dikta edip bununla düşünmeye zorluyorlar. Ve bu bir dogmadır.
Yani bunu sorgulayamazsın bile. Hani vardır ya, bilim yanlışlanabilirdir falan. Burada bir aldatmaca var. Yani yanlışlanabilirdir dediğim, sistemi yine kendi kuralları içerisinde yanlışlayacaksın diyor. Yani mesela bir hipotezi deneyleyerek, gözlemleyerek yanlışlayacaksın. Peki sistemin kullandığı metodun yanlışlanabilir olduğunu söyleyen var mı? Hayır, onu sorgulayamazsın. Bir şey yanlışlayacaksan bile o mutlaka o bilimsel dedikleri madde, enerji, uzay zamanın içinde bir yerde olması lazım. İşin ilginci şu, bu bilimsellik tarifinin kendisi de bilimsel değildir ve aslında kendini çürütür. Yani gözlemlenemeyen şeylerin varlığından bahsedilmez iddiasının doğruluğuna bilimsel bir delil var mı derseniz yok yani ne bir deneyimiz var bununla ilgili ne bir gözlemimiz, mantıklı bir delili zaten yok. Bu bir hapis, bu bir dogma ve ben birçok ateistin ve hatta teistin, özellikle böyle fen eğitimi alanların akıllarına yaşatılan bu hapsin farkında olmadığını düşünüyorum. Yani eğer bir Müslüman da şu anda bir bitkinin nasıl büyüdüğü konusunda bir ateistle aynı fikirde olduğunu düşünüyorsa bu dogma kurallar yüzünden böyle düşünüyor. Neyse, buna bir sonraki bölümde geleceğiz. Özetle arkadaşlar, özgür bir akla sahip olmuyoruz bu dogma kurallarla. Aklımızın fonksiyonlarına bir sınır konuyor. Aklımız sadece gözlemlenebilir alanda çalışacak şekilde eğitiliyor. Bu aklı köreltmektir. Bakın olay aynı şuna benziyor. Gelin benimle. Diyelim ki biz iki boyutlu bu şekilde bir kağıdı inceliyoruz. Yani x boyutu var ve y boyutu var sadece. Ve kağıtta atıyorum çiçek yazdığını varsayalım ve bu yazıyı inceleyip mantıklı bir şekilde yorum yapacağız. Yalnız birisi geliyor, mantığı yeterli bulmuyor. Ona bir filtre takıyor, yanına bir de bir felsefe yerleştiriyor. Diyor ki,
Pardon pardon, bir saniye. Merhaba.
merhaba,
Ama bunun için mantık yeterli değil ki. Gel seninle şöyle yapalım. Eğer biz bu kağıdı yorumlayacaksak bu X ve Y düzleminin dışına çıkmayalım. Yani eğer bu çiçek hakkında bir sonuca ulaşmak istiyorsak bu kağıdın dışına atıfta bulunmayalım.
niye birader, niye böyle bir kural koyalım?
Öyle. Hatta bu kuralın dışına çıkanları bilimsel olmadığı gerekçesiyle şutlayalım gitsin.
Şutlayalım. Şimdi böyle bir kural koyarsak ortadaki çiçek yazısının aslında üçüncü bir Z boyutundan yazıldığı sonucunu çıkarmamız mümkün değil. Bakın şu anda üçüncü bir Z boyutundan yazılmıştır falan demedim. Ama mesela Kur'an gelse dese ki ya bu çiçek yazısı aslında bu düzlemin dışından X, Y boyutundan münezzeh, üçüncü bir boyuttan bir varlık tarafından yazılmıştır diye iddia etse senin o koyduğun kuralla bu iddiayı incelemen mümkün değil. Çünkü kapattın o alana kendini. Daha doğrusu öyle bir alan hiç kabul etmedin. Aklını en baştan beri X, Y düzlemiyle sınırladın. Hayallerin, fikirlerin hep o alanda gelişti. Artık Z boyutu senin için hurafeydi, metafizikti, doğaüstüydü, bilimsel değildi.
Oysa baştan dogma bir kuralla aklını sınırlamadan Kur'an'ın bu kağıttaki iddiasını inceleseydin, akıl mantık pek çok delille Kur'an'ın bu iddiasını kabul edebilirdi. Gözlenebilenden gözlenemeyeni, X, Y boyutundaki eserden Z boyutundaki faili bulma kapasitesine sahipti aklın ama sen en baştan beri aklını dogma ve felsefeyle filtrelediğin için deliller senin için görünmez oldu. İşte evren 3 boyutlu sürekli yazılan bir tuval. Ve Kur'an diyor ki evrendeki her bir hareket an be an bu üç boyuttan münezzeh bir varlık tarafından yapılıyor. Dikkat edin, sadece Big Bang'i patlatan bir ilah iddia etmiyor. Bunu Kırmızı Asa'da konuşmuştuk, lütfen ona bakın, çok önemli. Bu üç boyutlu tuvaldeki her bir hareket an be an bu üç boyuttan münezzeh bir varlık tarafından yapılıyor diyor. Ki bunun için her bir zerre, her bir fiil pek çok delillerle doldur ki bunları ilerleyen bölümlerde inceleyeceğiz. Ama sen sırf hipotezdeki iddia üç boyutun dışına atıf yapıyor diye, bilimsel değil diye suçlarsan bu aklı göze hapsetmek olur. Zaten Kur'an'ın iddiası senin tam o koyduğun sınırda başlıyor. Yani o iman edenler gayba iman ederler demek, laboratuvara sokup gözlemleyemeyeceğin, üzerinde deney yapamayacağın, uzay zamanın içinde olmayan bir varlık var söz konusu iddiada. Bu iddianın doğruluğunu o koyduğun dogma kuralla inceleyemezsin. Bak, Kur'an'ın iddiası doğrudur demedim daha şu anda ama eğer doğruysa bunu o senin tarif edilen bilimsel metotla anlaman mümkün değil. Çünkü sen kapattın o alana kendini. Yani sen daha baştan hiçbir mantıklı delil olmadan laboratuvara sokup gözlemleyemediğim biri yapıyor olmalı bütün bu gözlemlediğim olayları yapan. Fikrinin mantıklı delilleri olması halinde kabul edilebileceği ihtimalini bile kapattın. Daha doğrusu kapattılar. Hep bu diktayla yetiştik. Ve bu dogma bakış Allah'ın varlığını ve hatta isimlerini, sıfatlarını anlamanı sağlayacak delillere karşı seni daha baştan kör ediyor. Aklının fonksiyonlarına bir sınır koyuyor. Bu noktada sana düşen şu ey fen öğrencisi. Critical thinking yap. Yani eleştirel izle o dersleri. Öyle önüne yazılan her ideolojiyi höp diye yutma. Bu din için de geçerli yani. Çıkın taklidi imandan, delil isteyin. Niye aldık hocam bu felsefeyi? Evrenin gözlemleyebildiğimizden ibaret olduğu kuralıyla niye başlıyoruz hocam? Nereden çıktı? Ben mecbur muyum evrenle ilişkimi bu ideoloji üzerinden kurmaya? Hadi yıllarca çocukların zorla camiye götürüldüğünü iddia edenler. 20 sene boyu zorla bu dogma çarktan geçiriliyor öğrenciler. Hadi itiraz edin. Neyse, bir sonraki bölümde bunlar daha iyi anlaşılacağı için geçiyorum. Özetle çağırdığımız nokta şu. Özgürlük. Naturalizm prangasından aklımızı kurtarmak. Gelin baştan dogma bir kural koymadan, bir felsefeyle aklımızı sınırlamadan evreni inceleyelim. Bilim adamlarının gözlemlediği olayları bilimsel dedikleri o naturalist şekilde değil, sadece mantıksal olarak yorumlayalım. Kur'an'ın her an her şeyi idare eden bir ilah iddiasını özgür bir akılla inceleyelim. İşte bu da onun sembolü. Bundan sonra delilleri konuştuğumuz videolarda bu sembolü gördüğünüzde aklınıza bu videoda çağırdığımız özgür akıl metodu gelsin. Aklı ilahlaştıralım demiyoruz ama ancak beşeri ideolojilerden özgür kalabilen bir akıl vahyin ışığını bulup kabul edebilir.